E, rüyada devlet büyüğü görmek, devlet lideri görmek ne demek? Şimdi devlet büyüğü görmek ya da politikacı lider görmek anne ile baba, anne ve baba ile olan ilişkilerinizi temsil eder. Erkek figür olarak gördüyseniz lideri, devlet büyüğünü babayı temsil ediyor. E, kadın lider, kadın devlet büyüğü gördüyseniz e, anneyi temsil ediyor. Gerçi dünyada daha çok erkek politikacı, devlet büyüğü var. Bu da ayrı bir not. Şimdi erkek lider gördüğünüzde e, rüyanızın anlamı e, ka- kariyerinizde yeni bir kapı açılacak. Kariyer kapısı açılacak. Çok güzel istediğiniz bir kariyere adım atacaksınız. Erkek figür, otorite, devlet büyüğü gördüğünüzde. Ya da iş, iş çalışıyorsanız yükseleceksiniz. Bir statü değişikliği olacak. Yabancı bir lider gördüyseniz burada beklediğiniz haber olumlu olarak gelecek size en yakın zamanda. E, kadın e, figür devlet büyüğü gördüğünüzde e, gördüğünüzde bu da güzel bir e, ayağınızı yerden kesecek bir aşka adım atacağınızı, başlayacağınızı gösteriyor. Bilginiz olsun. E, şimdiden e, size rüyalarınız güzel olur inşallah. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.